Dünyadaki bütün savaşları bitirip sonsuza kadar sürecek bir barış hali sağlayabilir miyiz? Yoksa bu dünya barış umudunun olmadığı acı ve ıstırap içinde bir dünya mı? Genelde savaşlar o yabani içgüdülerden gelen hislere karşı irademizle karşı koyamamamız yüzünden oluyor ve Naruto evrenindeki birçok karakter bu savaş haline bir son verip barışı getirmeyi amaçlıyor. Bu kişilerden biri olan Madara da bu dünyada barış umudunun olmadığını düşünüyor ve insanları bir teknik ile hayal dünyasında yaşatarak barışı getirmeyi düşünüyor. Madara'nın küçüklüğüne baktığımızda onun bu dünya hakkındaki görüşlerinin neden böyle olduğunu anlayabiliyor ve bu görüşlerin Schopenhauer'ın görüşleri ile olan benzerliğini fark ediyoruz. Ve bu videoda Madara'nın felsefesini inceleyeceğiz. Madara çocukların savaşmak zorunda olduğu bir zamanda yaşıyordu ve birçok kardeşini savaşta kaybetmişti. Bir gün boş bir zamanda bir akarsunun yanında Hashirama adlı bir çocukla karşılaştı. Madara'nın klanı olan Uchiha ile Hashirama'nın klanı olan Senju savaş içindeydiler. Fakat bu ikili tedbir amaçlı birbirlerine klanlarını söylememişlerdi ve böylece nefret beslemeden çok yakın bir arkadaşlık kurabildiler. Birbirleriyle suda taş sektirme gibi oyunlar oynayarak çok iyi bir arkadaş oldular ve ileride çocukların savaşmak zorunda olmayacağı bir köy hayal ettiler. Fakat bir gün birbirlerinin klanları açığa çıktı ve Madara arkadaşlığı ve ailesi arasında kaldı. Fakat kardeşlerinin ölümünden çok etkilenen Madara ailesini seçti ve kendini Hashirama'yı bir düşman olarak görmeye zorladı. Böylece öldürmesi gerektiğinde onu kolayca öldürebilecekti. Ve Madara bu kararı aldıktan sonra Hashirama ile aralarında yıllarca sürecek bir savaş başladı. Fakat Madara ne kadar güçlense de Hashirama onu her seferinde yeniyor. Fakat barış umudu taşıdığı için Madara'yı öldürmüyordu. Fakat bir gün bu savaştan bıkan Hashirama yine Madara'yı yendiği bir günde onu yine öldürmekten vazgeçti. Ama bu sefer eğer barışı getirecekse intihar etmeyi tercih edeceğini söyledi. Ve Madara Hashirama'nın bu davranışından çok etkilendi. Böylece barışa razı oldu ve birlikte hayal ettikleri Konoha köyünü kurdular. Fakat başta işler güzel gidiyor olsa da bir süre sonra sorunlar çıkmaya başladı ve Madara Konoha köyünün başarısız bir proje olduğunu düşünerek köyü terk etti. Ve bir süre sonra sahip olduğu güçlü bir tilki ile Konoha'ya saldırmaya geldi. Fakat bu sefer Hashirama ona acımadı ve Madara'yı öldürdü. Ama Madara ölmemişti. Kendine yaptığı bir teknik ile sağ gözünün görmesi karşılığıyla kendisini ölümden tekrar hayata döndürmeyi başarmıştı. Ve bunun ardından kendisine bir piyon bulmak amacıyla gözünü hep Konoha'nın üzerinde tuttu ve bu sırada dünyaya barış getireceğini düşündüğü ayın gözü planını oluşturdu.
Barış basit bir kavram ama basit olsa da kolay değil. Fakat ilk önce şunu düşünmemiz gerekiyor. Barışı hangi yolla sağlayacağız ve sağladığımız barış gerçekten uygulanabilecek mi? Ve de barış dediğimiz şey tam olarak nedir? Barış kavramını genelde insanların birbirlerine kitlesel olarak zarar vermemeleri olarak düşünürüz. Fakat elbette her kişinin barış tanımı farklı olabiliyor. Madara'nın planına baktığımızda o bu dünyada bir barış halinin olamayacağını düşünüyor ve bir illüzyon yaratıp her şeyin mükemmel olduğu, her insanın gönlünden geçeni hemen elde ettiği ve barış içinde olan bir dünya yaratmayı planladığını görüyoruz. Bu dünyaya da kendisi hükmetmek istiyordu ve şu sözlere bakarsak Madara'nın fikirlerini daha iyi anlayabileceğiz.
Nothing ever goes as planned in this accursed world. The longer you live, the more you will realize that the only things that truly exist in this reality are merely pain, suffering, and futility. Everywhere you look in this world, wherever there is light, there will always be shadows to be found as well. As long as there is a concept of victors, the vanquished will also exist.
Diyelim ki yolda yürüyorsunuz ve birisi bilerek gıcıklık olsun diye size çarptı. Sonra aranızda bir gerginlik oldu. Bir insanın size böyle bilerek çarpması sizi sinirlendirdi ve o kişiye belli şeyler söylediniz. Bunun ardından sözlü ve fiziki kavga başladı. Fakat bir an durup o kişiye barışçıl bir şekilde yaklaştığınızı düşünelim. Burada iki durum ortaya çıkıyor. Birincisi iyi olanı, karşıdaki kişi suçunu kabul ediyor ve özür diliyor. Fakat ikinci durum daha da kötü. Hatta insanı insanlar konusunda karamsarlığa düşüren bir düşünce gibi. O da karşıdaki kişinin hatasını kabullenmeyip hala savaşçıl bir tutum sergileyerek sizi rahatsız etmesi. Kulağa gerçekten çok sinir edici geliyor. İşte Madara da insanların bu anlayışsızlıklarını ve savaşçıl tarzlarını değiştirmekten kaçındıklarını görüp dünya hakkında böyle bir karamsarlığa düşmüş gibi gözüküyor. Ve daha sonrasında dünyaya barış getireceğini düşündüğü projeye hazırlıyor. Ayın Gözü adını verdiği bu proje insanların istediklerini hemen aldığı, insanın her dilediğinin anında gerçekleştiği bir dünya. Peki böyle bir dünya gerçekten barışı sağlayabilir mi? Burada iki durum var. Fakat ilk önce ünlü filozof Schopenhauer'ın böyle cennetvari bir dünyada insanın neler yaşayacağına dair şu sözüne bir bakalım. Varsayalım insan suyu alınıp her şeyin kendiliğinden gelişip olgunlaştığı, sütlerin balların yerden kaynadığı, herkesin gönlünden geçirdiğini hiç vakit kaybetmeksizin önünde bulduğu ve elde etmekte hiç güçlükle karşılaşmadığı Ütopya ülkesine götürüldü. O zaman ne yapardı bu insanlar? Ya can sıkıntısından ölürlerdi ya da kendilerini asarlardı. Hiç olmadığı birbirlerine düşer. Kavga dövüş birbirlerini boğup öldürürlerdi. İki durumdan birincisi şu. Eğer Madara böyle bir dünyada can sıkıntısını, acıyı, ıstırabı alıp götürebiliyor ve insanların sürekli hazzının arttığı bir ortam yaratabiliyorsa bu dünya bir açıdan barışı sağlamada başarılı olmuş olurdu. Fakat öteki durumu incelersek insanın canının sıkılıp acı çekebildiği bir ortamda dilediği şeyler istediği zaman oluverse de böyle bir ortamda Schopenhauer'ın söyledikleri olur ve insanlar ya birbirlerine düşer ya da can sıkıntısından birbirlerini öldürürler. Fakat biraz iyimser davranalım ve diyelim ki bu ayın gözü planı gerçekleşti ve insanlar burada hiçbir acı yaşamadan her zaman barış ve mutluluk içinde yaşıyor. O zaman da şu soru ortaya çıkıyor. Bu illüzyon ile barış sağlansa da bu sahte bir barış olmuyor mu? Sonuçta Madara bunu insanlara zorla yaptırıyor. Çünkü bu gerçek dünyada barışın sağlanamayacağını düşünüyor. Fakat öbür yandan insanların hepsi bu plana kendi istekleriyle dahil olmak isteseler bile bu planı Madara, yani bir insan yöneteceği için orada bile bir savaş çıkma olasılığı vardı. Madara'nın felsefesi Arthur Schopenhauer'ın felsefesinden etkilenerek yazılmış gibi görünüyor ve bize bu dünyada barışın gerçekten sağlanıp sağlanamayacağı konusunda önemli sorgulamalar sunuyor. Madara'nın bu dünya hakkındaki sözlerinin ardından Schopenhauer'un cennetvari bir ortamda insanın nelerle karşılaşacağı konusundaki sözlerini dinlediğimizde Madara'nın Schopenhauer'dan cennetvari bir ortamda insanın neler yaşayacağını kestirememesi konusunda ayrıldığını görebiliyoruz. Madara doğru ya da yanlış bir şekilde olsa da küçüklükte yaşadığı kardeş kayıplarının acısından dolayı hep barışı aradı ve bu barışı bulma planında kendisinden taraf olduğunu düşündüğü bir yaratık tarafından ihanete uğradı ve buradan sonra aslında Madara'nın ava giderken avlandığını ve aslında kendisinin bir piyon olarak kullanıldığını gördük. Nihayetinde dünyaya barışın nasıl getirileceği konusunda bizi sorgulamalara sürükleyen Madara, ölürken küçüklük arkadaşı Hashirama ile dost ve barışık bir biçimde öldü. Ve onun hayatına geniş çerçeveden bakarsak savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu görüyoruz. Fakat barışı bir türlü sağlayamıyoruz.